Merhaba sevgili dostlar. Bugün bir tur şirketiyle beraber Güneydoğu Anadolu turuna çıktık hep beraber. Rabbim kazasız belasız gidip gelmeyi nasip eylesin. Evet, ilerliyoruz hep beraber. Minik kaşiflerimiz bugün ilk defa çocuklarla beraber tura katıldık. Turda nasıl bir yolculuk bekleyecek bizi çocuklarla hep beraber sizlerle paylaşacağız. Evet. Evet minik kaşif. Merhaba. Merhaba minik kaşif.
Şehirlerin yüzleri giderek birbirine benziyor. Maviye ve yeşile, rüzgara ve güneşe geçit vermeyen beton blokları renksiz, soğuk, sert bakışlı birçok kenti geride bırakıp Mardin'e geliyoruz. O güzel yüzlü şehrin bir beton yığınının kaba ve küstah bakışları ile karşılayacağından korkuyoruz. Bu korkuyla kapattığımız gözlerimizi usul usul açınca bir rüyanın içine düşmüş kadar şaşırıyoruz. Hakikatin rüyası mıydı gördüğümüz bu manzara, yoksa rüyanın hakikati mi? Karşımızdaki bu masalsı güzelliği içimize sindire sindire seyretmeye başlıyoruz. Şehir bir yolcuya kapısını cömertçe açsa da sırrını ondan gizler, örter, kilitler. Ona gözlerinizle birlikte yüreğinizi de çevirdiğinizde kilidin anahtarını bırakıverir elinize. Dağın içine kaybolmuş gibi değil de sanki dağın taştan omuzlarına sırtlamış kuvvet ve kudret halinde yükseliyor haşmet ve heybet dolu bir kartal yuvası, keskin gözlerle süzüyor Mezopotamya ovasını. Şehrin bu manzarasından şevk duyanlar gece gerdanlık, gündüz seyranlık demişler Mardin için. Taştan nem, hayattan da gam kapanlar bu sözü gece gerdanlık, gündüz mezarlık diye tabir etmişler. Evet, geldiğimiz tur grubuyla beraber Mardin yazısının önünde çok güzel bir hatıra, anı kalsın video çekiyoruz sevgili dostlar. Minik kaşiflerimiz de burada. Onlar da bize buradan el sallıyorlar. Evet, şimdi onlarla beraber Mardin sokaklarını hep beraber keşfedeceğiz. Dokunulmamış güzelliğini kimlik ve ruhu taştan korumaya devam ediyor. Bu seyri hoş ve göz, gönül yolculuğunun tatlı yorgunluğuna istekli ve hazır ışık oyunlarıyla zaman algımızı yitiriyoruz. 12. yüzyıl sokağından girip 15. yüzyıl eyvanından çıkıyoruz.
Verdiği bu hazla tayyi zaman, tayyi mekan haline bürünüyoruz. Bu sokak ve evlerin büyük çoğunluğu 12. ve 15. yüzyıllar arasında inşa edilmiş sokaklar birbirine Appara adlı bu geçitlerle bağlanıyor. Bazı geçitler üstünden özel mülklere ait binalar yer alıyor. Şimdi belki bir oturma odasının altından geçiyoruz. Mardin sokaklar geniş ya da dar olsun mutlaka kuzey-güney yönünde başka bir sokakta kesişecek şekilde tasarlanmıştır. Teras teras yükselen Mardin evlerinin arasında uzanmış minareler ezanla çanın kafiye halinde düşürüldüğü bir huzur şiiri son dinin çağrısıyla semaya yükseliyor şehrin minareleri. Evet sevgili dostlar, Mardin'in sokakları çok dar olduğu için belediyenin kadrolu merkepleri Mardin'in içerisindeki çöpleri merkeplerle topluyorlar. İşte Ulu Cami. Bütün ihtişamını derin bir mütevazılıkla örtmüş, sessiz tanığı gibi durmakta caminin minaresi. Gerçek sanılan günlük telaşları gölgesinde eritip silerken, haşmetli duruşu ile ebedi ve ezeli hakikati gösteren bir kule gibi yükseliyor. Artuklular kendilerine başkentlik yapan Mardin'e birbirinden güzel eserlerle süsleyerek karşılık vermiş. Ulu Cami'de Artuklu hükümdarı Kudrettin İlgazi zamanında yani 1199 senesinde yapılmış Mardin'in en eski camisi olan Ulu Cami, devasa yapısıyla 12. yüzyıldan bu yana bu ihtişamını temsil ediyor. Şadırvandan akan buz gibi sular yukarıdaki kadim kalenin hediyesi. Mardin Kalesi biriktirdiği suları asırlardır göz göze bakışıp durduğu muhabbetinin bir nişanesi olarak akıp duruyor. Mardin silüetinin en anlamlı ve etkileyici yapısı olan Ulu Cami, dilimli kubbesi ve hat sanatının nefis örnekleriyle dolu minaresiyle Mardin'in ruhunu aksettirir. Mardinliler minaredeki bu yazılara Aşere-i Mübeşşere yani cennetle müjdelenmiş 10 büyük sahabenin isimlerinin bulunduğunu söylüyor. Yivli kubbe sanatının ilk örneği Ulu Cami'de uygulanmış. Daha sonra bir gelenek haline almış, kubbe ve minaresinin gerek kale gerek ova ile bakışından oluşan manzaralar bizleri derinden etkiliyor.
Caminin içine girdiğimizde bugüne kadar gördüğümüz camilerden değişik bir yapıda inşa edildiğini fark ediyoruz. Derinlik kıble yönüne değil enine verilmiş. Mardin'in bir tepeye kurulmuş olması mimar ve ustaları böyle bir mekana tasarrufa yöneltmiş. Caminin minberi 14. yüzyılda Artuklu Sultan Davut zamanında yapılmış. Minberin yapımında hiç çivi kullanılmamış. Masif ceviz ağacından yapılan parçaları birbirine geçmeli olarak meydana getirilmiş. Bu tekniğe kündekari tekniği deniliyor. Bu ustaların ağaca işledikleri şeyin sadece bir süsleme olmadığını, meydana çıkarttıkları bu eserin ulvi anlamları ve mesajları olduğunu düşünüyoruz. Taş ustaları ise mihrabın etrafını çevreleyen nefis işçilikleriyle büyük bir mesneviye imza atmışlar. Camide bulunan bu haznede Sakalı Şerif bulunmakta. Camiye gelenler alemlerin efendisinin kokusunu, asr-ı saadetin huzurunu duyabilmek için etrafında pervane oluyorlar. Evet sevgili dostlar, Ulu Cami'nin içerisini, avlusunu hep birlikte bu şekilde gördük. Şimdi turla beraber Kasımiye Medresesi'ne doğru yol alacağız. Ama onun öncesinde Hatuniye Medresesi'ni gezeceğiz. Hatuniye Medresesi'nin içerisini sizlere göstereceğiz. Şimdi hep beraber kaldığımız yerden gezimize devam ediyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde yolculuk yaparken o anda ona bir vahiy iniyor. Vahiynin verdiği ağırlıktan dolayı deve dizüstü çöküyor. Peygamber Efendimiz de deveden inerken ayağına bu kaya geliyor ve bu kayanın üstüne bastığında kaya ayağının altını incitmesin diye ayağının altında eriyip yumuşayıp ve ayağının şeklini alıyor. Arkanızdaki yatan zat da annesinin vasiyeti üzerine bu medreseye getiriyor ve duvara monte ediyor.
Tepenin eteğine diz çökmüş, önündeki sınırsız ve muhteşem manzarayı rahlesi üzerindeki bir kitap gibi okuyan Kasımiye Medresesi. İlmin ve hikmetin kalesi, yapımına Artuklu Devleti'nin sonbaharında başlanan medrese, Akkoyunlu hükümdarı Cihangir Bey zamanında Mardin'in en büyük anıtsal yapısı olarak tamamlanmış. Taş kapısının azameti ve ince işçiliği karşısında hayranlık duyarak giriyoruz medreseden içeriye. Avlunun çevresine iki kat olarak sıralanmış odalardan oluşuyor. Cihangir Bey Türbesi, bir külliyeyi oluşturan medrese ve cami, Cihangir Bey'in oğlu Kasım Bey'in adını taşıyor. Eğitim verdiği çağlar boyunca bölgenin en büyük medresesi olan Kasımiye, şimdi terk edildiği boşluk ve sessizlik içinde vakur duruşundan bir şey kaybetmiyor. Kasımiye Medresesi'nin devasa pencereleri engin ovanın ışık ve gölge oyunlarının yansıttığı bir hayal perdesi gibi duruyor. Alemi bir ibret bilen alimlerin ilmiyle süslenen bu medresenin avlusundaki havuzdan akan sular bile bir hayat dersi anlatılmaktadır. Havuzun ilk döküldüğü yer çocukluk, uzun olan gençlik ve büyük olan havuz da ölümü yansıtmaktadır. Evet sevgili dostlar, Kasımiye Medresesi'nin içerisinde görüp gezdikten sonra hep beraber şimdi tur ekibimizle beraber Diyarbakır'a doğru yola çıkacağız. Mardin gezimiz burada sonlanmıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.